Hoş geldiniz. Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha? Yani, Blackloi Baklavanın altı kuşunu damlana yapıştırıcı, yavaşça ısırıcı, ısırınca hış diye bir ses çıkacak, afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi yazan çöpte yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır. Hasırcı inşaat. ayrıntılı bilgi. yaptı doldur falan, çocuklar bilebilir çöp torbası Türkiye'nin bir numarası <laughs> Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa, abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş Uç gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha. Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Gribo. sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını yerimde duramıyorum. Oh! Tiri oh, oh, dip dop dop! Oh! Dünya varmış! 我弄小达姆，一千公里！哈哈。